Ruhsat var mı o silahın?
Nasıl? Ta Aa, tabii ki var. Olmaz olur mu ya? Aşk olsun. Ben ruhsatsız silah taşır mıyım hiç? İş adamıyım ben.
Av yasağı olan yerde zavallı hayvanları vuruyorsun ama onu ne yapacağız Turgut?
Ya vurmadım vallahi. Tamam ateş ettim ama Allah'tan vurmadım. Ama çok haklısın. Bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. Hatta ben restorandaki çocukları arayacağım. Diyeceğim ki çocuklar menüden et yemeklerini çıkarıyorsunuz. Artık sadece vejeteryan. Tek vejeteryan o kadar.
Yok sen yine bildiğinden şaşma da yani daha böyle bir şey olmazsa tabii iyi olur.
Yok yok hiç merak etme sen. Bu yağmurda çamurda peşimizde fazla dolanmadın mı güzel kardeşim? Uzasan ya artık.
Canan'ın emri var. Siz nereye, ben oraya.
Ben Canan Hanım'ı ararım. Fazla dikkat çekiyorsun. Anlayacaklar. Bir çuval inciri edeceğim. Şimdi lütfen git. Yoksa ben göndermek zorunda kalacağım. Hadi. Canan, biliyor musun ben de tam seni arayacaktım. Şu peşime taktığın adamı çok sevdim ya. Çok gururum okşandı. Lütfen bundan sonra hep benim peşime adam tak, tamam mı Canancığım?
Ay ay Turgut'un bana gönül mü koymuş?
Asıl sen bana gönül koymuş durumdasın. Asıl sen bana güvenmiyorsun. Peşimize taktığın adamı harika anlamasın diye kırk takla attım ben, biliyor musun?
Aferin. Aferin Turgut. Çok çalışkansın ama rahatla artık. Biz istediğimizi aldık. Kemal elimizde. Senin de kızın peşine dolaşmana gerek yok artık. Yanıma gel.
Canan. Bak Kemal'i var ya gram tanımıyorsun, gram.
Onu nerede tutarsan tut, nerede saklarsan sakla. O öyle yerlerden kaçtı ki oradan da bir şekilde kaçar, kurtulur. O yüzden ben Harika'nın yanından ayrılmayacağım. Kapatmam lazım, Harika geliyor.
Kemal'le mi konuşuyordun?
Aa yok, dükkandaki çocuklar arasında bir mesele vardı. Ne, nedir halanın durumu, ne oldu?
Savcıya ifade verecekler.
Neden?
Yolda anlatayım mı?
Tabii tabii, buyurun lütfen, buyurun.
Geçin halacığım siz. Gitti mi savcı da halamlar?
Evet evet, ben onları taksiyle gönderdim. Sizin Efe'yi bırakmışlar ama Süreyya Hanım için rapor istemişler.
Sorma Turgut.
Allah Allah. Ya Süreyya Hanım'ın gündüz vakti mezar açmakla ne işi olur Harika ya?
İşte değil mi? Peki mezar nasıl boş çıkabiliyor? Sen hiçbir şey biliyor musun Eşref Bey hakkında?
Yok canım, nereden bileyim? Yani yıllar evvel vefat etmiş bir adam. Bilmem.
Dur bakalım.
İş seyahatinde olduğunu söyle. Peşine düşmesini istemezsin değil mi?
Harika.
Kemal neredesin? Çok merak ettim.
Bir iş seyahatine çıkmam gerekti. Binanın varisleriyle görüşmek için.
Söylemedin hiç öyle bir şey.
Evet, biraz ani oldu.
Sen iyi misin?
İyiyim, merak etme.
Kemal keşke gelsen şu an ya. Yani o kadar saçma şeyler oldu ki gerçekten çok ihtiyacım var şu anda burada olmana. Halam iyi değil. Akıl almaz şeyler söylüyor burada.
Bu kadar kavuşma yeter, değil mi?
Neredeymiş?
Bilmem. Telefonu yüzüme kapattı. Normal değil bu yani değil mi? Kesin bir şey oldu Turgut.
Yoktur bir şey Harika ya. İş toplantısındadır, ondan kapatmıştır. Arar seni. Rahat ol sen.
Yok, yok normal değil. Sen bir arasana bir.
Ben? Ya senin suratına telefon kapatan adam benim telefonumu açar mı hiç? Biraz bekle, arar o seni.
Yok ben huzursuz oldum, bir daha arayacağım.
Ha halan.
Ah sevk ediyorlar. Gideyim ben de.
Bir şey diyeceğim, gel beraber gidelim biz. Ha? Ben seni bırakayım.
Geliyorum hala ben.
Ben bir karar verdim. Konuşacağım halamla. İkna edeceğim ben onu. Tabii hala istiyorsan.
Neyi hala istiyorsun?
Benimle evlenmeyi.
Sahi mi?
Turgut, konuşmamız lazım.
Ne oldu? Harika bir şey mi oldu?
Kemal nerede?
Nasıl nerede? Sana ne söylendiyse ben de o kadarını biliyorum işte.
Varislerle görüşeceğim dedi. Hepsini aradım. Hiçbirinin yanına gitmemiş. Telefonu kapalı, saatlerdir ortada yok. Normal mi sence bu?
Kemal bu yani tabii ki size biraz tuhaf geliyor ama o bazen böyle ortadan kayboluyor. Bir bakıyorsun orada, bir bakıyorsun orada. Karabatak gibi bir şey yani.
Turgut bak ben salak değilim. Bir şeyler var bana söylemiyorsunuz şu anda.
Nasıl yani?
Neden buradasın sen şu an? Amacın ne yani? Kemal falan mı istedi bana göz kulak olmanı? Sabahtan beri nereye gitsem peşimdesin. Bariz bir şey var işte.
Başka ne olabilir ki?
Bilmem yani silah taşımalar, durduk yere ateş etmeler. Kemal yüzüme telefon kapatıyor. Bir şey var yani, ne oldu? Tehlikede falan mı? Başım mı dertte Kemal'in? Ha?
<clears throat> Harika bak, sen benim Kemal'i çok uzun zamandır tanıdığımı biliyorsun. Kemal'in bazı işleri oluyor, önemli işleri. Onları halledene kadar ortadan kaybolur. Ama merak etme, en kısa zamanda dönecektir o, tamam mı? Endişeye mahal yok.
Bir şey var. Bana söylemiyorsunuz, gizliyorsunuz. Ama öğreneceğim. İyi geceler.
İyi geceler.
Ha, alo Metin. Ne haber, nasılsın? Sağ ol. Ya bu saatte rahatsız ediyorum seni. Kusura bakma da bir şey rica edecektim. Şimdi seni zor durumda bırakmak da istemem ama rica etsem, bir numara versem sana. En son nereden sinyal alınmış tespit ettirebilir misin? Tamam, tamam çok sağ ol. Ee, ben hemen atıyorum sana bilgileri o zaman.
Yani Canan senin, sen tam olarak ne diyorsun yani şimdi? Bitti mi her şey, tamam mı?
Evet Turgut. Başardık. <laughs> Amerikalılar Kemal'i istiyor. Dünya yerinden oynayacak Turgut.
Pe- Peki, peki ne zaman vereceksin?
Hemen özel uçak gönderiyorlar işte, biz buradan teslim edeceğiz.
Ee sonra ne olacak?
Sonrasını onlar düşünecek artık. Bilmiyorum Kemal'in yaşlanmadığını nasıl kanıtlayacaklarsa kanıtlayacaklar. Ben üzerime düşeni yapmış olacağım. Ailemin onuru kurtulacak. Babamın adı temizlenecek.
Tamam da Canan bundan sonra ne olacak?
Ne demek daha sonra Turgut?
Ya ne demek daha sonra daha sonra işte daha sonra ne olacak? Ya Kemal'e ne olacak?
Sen bence sonrasını bırak da işine odaklan Turgut ha? Bak sona kadar geldik. En ufak bir hatayı affetmem. Harikayı sakın gözünün önünden ayırma. Kemal'i uçağa bindirelim. Sonra herkes kendi yoluna zaten.
Hah. Alo Metin.
Harika, selam. Verdiğin telefonun sinyaline ulaşıldı. Olduğu yer tespit edildi.
Ay süpersin. Bana bir atabilir misin konumu hemen?
Yalnız bak, sıkıntılı bir durum varsa yalnız gitme. Emniyetten arkadaşlara haber verelim.
Yok yok merak etme sen. Sağ ol gerçekten hiç unutmayacağım bu iyiliğini.
Harika kızım. Hastaneden mi aradılar?
Aha evet evet hala hastanede.
Abla, taksi çağırdın mı?
Ee, Zeren sen çık, ben bir işim var onu halledip öyle geleceğim.
Sabah sabah nereye?
Kızım senin halandan daha önemli ne işin olacak Allah aşkına?
Ee, iş halacığım çıkmam lazım. Hem zaten Zeren yanında olacak ya. Ee, Aysel yengeme teşekkür ettiğimi söylersiniz.
Allah Allah, ne oldu böyle ya?
Ben taksi çağırayım.
Tamam Canan tamam. Ulan Turgut, ulan Turgut.
Neresi burası ya? Neredesin acaba Kemal?
Yapma, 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 yapma şunu, kırmızı ışığın zamanı mı?
Bir yağmur eksikti. Şimdi sırası değil Zeren. Nerelere girdik ya? Efendim Zeren.
Ha? Abla şükürler olsun, neredesin sen?
Canım işim var. Ne söyleyeceksen çabuk söyler misin?
Hayırdır? Ne işin var sabah sabah?
Ya hesap mı soruyorsun Zeren? Hadi ne oldu, geldi mi halam?
Halam geldi abla. Seni sorup duruyor. Ayrıca hiç de iyi değil. Bir an önce eve gelmen lazım.
Tamam canım geleceğim. Hadi kapatıyorum. Aa. Ne oluyor? Of. Hay Allah'ım ya. Of hadi yenge ya, vardır sende kesin. Ha.
Pardon. Beni duyabiliyor musunuz?
Ama... Oh. Mektuplar.
Ben Ali Tahir. bin sekiz yüz doksan üçte Selanik'te doğdum. Her ikisi de bu ülke için şehit olmuş Ali Ekrem Paşa ve Muazzez Hanım'ın ikinci çocuğuyum. Almanya'da ziraat eğitimi aldıktan sonra Ankara'ya döndüm. Orada da ilk eşim Leyla ile tanıştım. Halil benim yaşlanmadığımı fark eden ilk kişiydi. Ve bu bilgi onun zehirlenmesine yol açtı. Deden Halil Koloğlu yüzünden ben karımı gömdüm. Çocuklarım da beni alıkoydu. Üzerimizde deneyler yaptılar. Senin deden Halil Koloğlu'nun hırsı yüzünden ben çocuklarımı da gömdüm.
Ve bir dergaha girdin. Beş yıl kadar orada kaldın. Ama daha fazla kalamazdın çünkü yaşlanmadığın anlaşılırdı. O yüzden oradan çıktın. Müfettiş Eşref kimliğini aldın.
Ve Süreyya ile tanıştım. Harika.
Ali Tahir. Hepsi doğru değil mi? Halam delirmedi. Sen... Sen Eşref'sin. Bana roman diye anlattığın hikaye senin hayatın.
Evet harika. Ben yüz otuz yaşındayım.